Evet selamlar, ben Altan, bugün sizlerle Miles Marvel Spider-Man Miles Morales serimizin dördüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en sonki bölümümüzde yeni bir suit kazanmıştık ve kız arkadaşımızın olduğunu düşündüğüm Phin adlı hanımefendinin düşmanımız olduğunu öğrendim. Ya hakikaten bu arada bir şeye bakacağım kardeşim, dur ya. Karakterlerde yazar ya Phin. Phin Manson diyor da Mister Mister yazsa anlayacağım da yazmıyor. Yazsaydı belki diyebilirdim. Ha, friend yazıyor. Best friend ha. Arkadaşımız galiba ya da kız arkadaşımız. Ben buna kız arkadaşımız diyeceğim. Yanlış da olsa doğru da olsa ben hiç alakadar etmez. Ee, hazır şuraya girmişken unutmuştum. Hemen şuradan suitimizi bir değiştirelim. Yine Miles'ın orijinal kostümünde giyeriz de bak bu daha güzel olmuş hocam. Bu bence çok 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 daha iyi. Beyaz kostüm, bir şey söyleyeyim mi?
Shop's all boarded up.
Miles'a siyah. Düz tek siyah bir kostüm değil de.
Sad to see it like this.
Ee, beyazla siyahın uyumunu ayarlayabilirlerse bence çok güzel bir kostüm tasarımı yapılabilir Miles Morales için.
Should find a low-profile way in. Don't want to draw attention.
Bence. Ben içecek olarak yanıma soğuk kahve tercih ettim. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz. Sizler kullanırsanız yazınız almayı, ihmal etmeyin. Çok kullanmaya gelsin. Size yanınıza yiyecek içecek bir şey deyip öyle gelebilirsiniz efendim.
Hello? Man, this place is dusty.
Şimdi hikayemize devam edebiliriz.
No one's been here in a while.
Ne? Kardeşim. Ya bu ara sahneler, daha doğrusu bu tarz yerlerde biz niye yavaş yürüyoruz? Niye koşamıyoruz ki?
Rick's E S U textbooks. He took night classes so he could keep running the shop during the day.
Tamam, E S G, E S G.
Guy was unstoppable. Someone left the lights on.
Bakalım.
Rock saw an I D for Ella Sterling. But the photo is of Phin.
Allah Starling diyor. Hmm. Buna bir bakalım.
The team that created Nuform all got sick. Wait, Rick was project lead?
Anladım. Bir tık sıkıntı hocam buralar. Burada bakacağımız başka bir şey kalmadı değil mi? Bir orası kalmış. Orada bir duvar var. Kırılmaya çok müsait.
Some kind of meds. G C S F.
Her Spider-Man oyununda olduğu gibi bir kötü karakterimiz var ve bu kesinlikle bilim adamı.
Used for treating bone marrow decay. Whose was this? Don't remember there being bricks here.
Evet, kırılmaya çok müsait demiştim.
Okay, this is a secret room.
Burada bir gözlük var. Peter'in gözlüğü.
Never went anywhere without these. How did these get here?
Tamam. Ee, bu neymiş hocam?
Video file from six months ago.
Bu kostüm çok daha iyi olmuş bu arada hakikaten.
Running a test upload.
Half my team is sick. But Krieger still want him in his Nuform. We need to do this tonight.
Let me. You sure we're ready?
We have to be. They broke ground in Harlem today, ahead of schedule.
Poisoning the city to make a buck.
Emmi biz seni galiba seviyoruz da senin neden bu kadar işin var?
Cutting corners. Ignoring safety reports, I can't let them pervert my work like this, man.
Hani yanlış anlamda demiyorum da yani bize de biraz işin olabilirdi. Bize de görüşebilirdin.
Okay.
<clears throat>
First we flush the core, then we wipe all data.
Abi neden anlamıyorum. Bizim niye hep arkadaşlarımız tarafından biz ihanet uğruyoruz kardeşim?
You're sure they can't just make more of this stuff?
Bir kere de sevmediğimiz insan tarafından ihanet uğrayalım da normal karşılayalım ya.
No. No, as long as we take out the backup supply in Jersey too, and without me, they'll have no idea how Nuform works.
Hep sevdiğimiz insanlar. Hep sevdiğimiz insanlar be ya.
Project will be D O A.
I'll record us. Things go wrong, video uploads straight to the Bugle.
Bıktım amına koyayım. Bıktım bıktım.
Perfect.
Ara sahneyi atlayabiliyoruz mu?
You ready to save New York?
Ready.
Aha.
There's a second video.
Bir tane daha. Oo, dayak yemiş.
Ugh, damn it. No uploads.
Korkulu. Panik.
Phone must have been damaged.
Sakin ol. Easy boy. Relax. Relax man. Relax. Sakin ol amına koyayım ya.
I won't let tonight be for nothing.
Git yap kendine bir kahve, kendine gelirsin. Burada adı budur yani.
I promise, Rick.
They were trying to shut the Nuform project down. But something went wrong. Last known location of her phone. If I can track it.
Aha. Bir sıkıntı var ve fark edileceğiz galiba.
Come on, come on.
Aa, fark et
Be invisible, be invisible.
fark edildik mi?
Come on.
Belli ki bir sıkıntı var. Amına koyayım, kostüm çalışmıyor.
Straight up vanishing really freaked these guys out. Can't stealth these guys till they calm down.
Panik halindeyken çalışmıyor diyor.
They're too alert.
Şunu şunu şöyle bir halledelim.
Gotta watch out for spiders, man. Must have tripped a silent alarm or something.
İlk önce şu arkadaşları bir halledeceğiz. Hemen bana sallayarak.
More friends joining the fun? These guys are still on high alert.
Ha siktir.
Gotta let them chill before I can get the drop on them.
Bak. Bu kostümün en güzel işe yarayan kısmı bu. Amına kodumunu deyip dalabiliyorsun. Ağzına sıçtı. Hoppa. Dallayarak. Siktir. Bak buradayım amına.
Okay, back to that computer. If I can find Phin's phone, maybe I can understand what happened to Rick and why she became the Tinkerer.
Lan şeyi kapatsaydım bari.
There, got a location.
Hmm. Nerede olduklarını bulduk galiba. Ya bu kostüm hakikaten çok güzel olmuş ya. Ya bu kostümü çok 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 beğendim.
I should call Ganke, fill him in.
Hey, did you find anything at Phin's shop?
Yeah, I know why she's doing all this.
Use more slot diyor.
Something happened to her brother. Something bad.
Hani gerçekten Miles'ın bu kostümünü çok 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 beğendim.
Rick was working at Roxxon.
Ki bence Miles'a zaten bu yakışır.
He was their lead scientist on Nuform.
Çünkü zaten hani
Whoa.
And it looks like Nuform was making him sick.
e, koyu mavi aç kırmızı, ya, normal
Simon Krieger's been telling everyone how safe it is.
He's lying.
Spider-Man rengini kostümüne bilmiyorum da renk isimlerini.
Phin and her brother tried to shut down the prototype reactor, prevent further development.
Normal Spider-Man kostümüyle zaten yapılmaması lazımdı.
What happened?
I don't know.
Bana kalırsa.
Yet. Phin recorded the whole thing on her phone, but then she lost it inside the lab.
Nece çocuk ya da yetişkin fark etmeksizin bu da bir Spider-Man.
I'm on my way to get it.
Listen, I'm right here.
Ve bence buna özel bir kostüm yapılmalı.
Call if you need me.
Will do.
Ama bence basite kalmamalı. Yani sadece siyah üzerinden yürünülmemeliydi. Bana kalırsa. Ee, yani yan olarak ekledikleri suit orijinal suit olsaydı yadırgamazdım da orijinal suit'i yan olarak suit koysalar yadırgamam. Ama ya, orijinal suit'i orijinal suit olarak yaptıkları için yadırgadım.
Roxxon Research Labs. This is where the whole Nuform project got started.
Kısaca çok karmaşık bir cümle oldu. Bu şu anki suit'imiz orijinal suit olsaydı sıkıntı olmazdı benim için. Her şey derdim normal.
Phin's phone's in there somewhere.
Ama bundan önceki giydiğimiz yani orijinal suit yan suit olsaydı tamam diyebilirdim ama ikisinin yeri değişince uğraşılmamış diyorsun.
And I think I just found my way in.
How long till facilities gets here?
That vent has high voltage shielding. Wonder what powers it. Gotta disable it somehow.
Ha. Bunun kepenkleri kapatmamız lazım galiba.
Anladım. Merhabalar. Selamun aleyküm. Aman abi. Arkadaşına bak ne yapıyorum, sana ne yapacağımı oradan pay biçersin. Bana girdi lan adam. Ha. Ha sen onu koyunca sana vuramayacağımı mı sandın? Vah vah vah.
Okay. Now to get into the building.
Ne kadar üzüldüğümü bilsen şimdi var ya. Tamam da biz buraya nasıl gireceğiz babacığım? Bence buradan farklı bir yere...
I can charge things up.
He.
Wonder if I could power things down too.
Tamam. Ha, elektrik tesisatının arasını siktik galiba şu an.
Absorbing energy fried the generator.
Aynen.
I can't believe that actually worked. And I'm in. Got it.
Tamam.
Breaking into a lab full of armed guards.
Yine perspektif siken bir açı.
Christmas break sure is different this year. I should be at home, taking naps, playing a ton of video games, and eating like a hundred Christmas cookies.
Anlamadım. Biz şu an ters mi gidiyoruz, yan mı gidiyoruz?
Which way?
Nasıl olsa her yeri durduracağız hocam. En başta bir durduralım da içerideki hangi hayvan osursa kendi osurduğunda gebersin.
Wait, did I just go in a circle?
Amına koyayım.
The guy who installed that was clearly padding his resume.
Doğru yer burasıymış. Ya şu yürüyüş çok tatlı ama bir de çok komik ya. Tamamdır.
Tracker said the phone was pretty far below ground level.
Aşağı iniyoruz, anladım. Ne güzel lan amına koyayım. Baksana çok taşaklı amına koyayım.
Uh-oh.
Ha siktir. Hiç burasıyla uğraşmayalım. Tamam, içeri girdik, güzel. <clears throat> Bu kim lan?
Hey, kid.
Kesin bu da o şey çıkar he.
What's so funny?
Damn, Miles.
Ablanın yanındaki adam var ya, kesin bu da o çıkar.
Skinny ass kid. You hit
<clears throat>
Uncle Aaron? You're the Prowler? My dad had a foul on you.
I know. And I bet you got a lot of questions right now. But we need to get out of here. You picked the wrong place to break into.
Oğlum bu adam şey değil mi lan? Bizim Uncle Aaron kim lan?
I'm not leaving till I find what I came for.
Listen, I did some work for Roxxon a while back. You don't want to mess with these guys. If we get caught in here...
Then help me.
Ugh, stubborn as your father. All right, but we do this my way. I know a place I can access a security terminal.
Bu galiba bizim düşmanımız değil.
Let you know what's coming.
Ya da şimdilik değil. <clears throat>
Remote mines. Use them if you get in a jam. Don't get caught.
Ya bu herhalde bizim şimdilik düşmanımız değil.
See that vent with the laser shielding?
<clears throat>
How'd you do that?
I've worked with systems like this before. Now focus.
Tamamdır.
Looks like a good time to try out those remote mines.
What's going on with the cameras? More power outages? Nah, that was in Harlem. Rhino took out a whole power plant. Could have messed with more than one neighborhood.
Nereye vuracağız ki anasını satayım? Bu ne yere eklenmiş bu?
Hold on. I think I heard something.
So what is it you're looking for?
Oo.
A phone. I tracked the signal. It's coming from somewhere deep underground.
Dal evet.
Lowest point in the building is at the bottom of the reactor silo.
And that's where I'm headed.
Bak buradayım burada.
Bet you didn't see that coming.
Tamamdır.
Should be a vent in that room. Leads to a lab, then the reactor.
Like a Nuform reactor?
It's what these schematics say, yeah.
Nereye aktör amına koyayım ya? Tamamdır. Aha.
Hey, where's the Nuform I asked for?
Oh, uh, we're trying to make more, but Mason didn't leave behind any notes.
Adamın gözler gözler feri gitmiş amına koyayım.
And?
Well, I had heard that one canister of Nuform survived the uh, incident on the bridge. Now, if we had access to that, I...
Don't you think that if I had it, I would give it to you?
Yes, Mister Krieger. I just want to make it clear that without that canister, it will be impossible to hit the deadline.
Shut up.
I...
I'm doing everything in my considerable power to find that canister. However, right now, it would help me for you to go back to your lab and do your damn job.
Senin ne sikimin var? Sen normal insan mısın? Şehirde bir tane normal insan yok ha. Hepsinin özel gücü var amına koyayım.
So you're gonna tell me whose phone you're looking for?
Tinkerers. You gonna tell me why you're stalking me?
Burası ne hesap?
To protect you. You should feel honored. I came out of retirement to watch your back.
Can't believe my uncle's the Prowler.
And I can't believe my nephew's risking his neck for a phone. Let's get on with it.
Anladım.
You're close to the reactor prototype.
Ee,
Need to take these guys out.
Initiating sweep. Hang on. Everyone go alert. We've got a man down. All units got him?
Ha siktir. Fark edildik amına koyayım. Siktir. Siktir. Ha siktir. Amına kodumunun oğlu. Siktir. Al. Uf. Yapış duvara götüm.
Nice work.
Thanks.
Ha, nice work.
Silo's just on the other side of that blast shield. Use that terminal to open it up.
Hoppa bir saniye. Tamam.
Wait a sec. There's more labs around the city?
Burada sisteme ekliyoruz galiba.
With a Nuform reactor in each one. Nuform made Rick sick.
Güzel. Bayağı bir yan görev açıldı bize.
I need to shut these down.
Focus.
Bu şey mi hocam?
Get the phone and get out of it.
Ee, altı tur süren, süren şey mi bu?
Reactor's below. Powers this whole facility.
Bayağı bayağı.
Phone's all the way at the bottom.
Oo.
It looks like I need to figure out a way past that fan.
Bir şey diyeceğim.
And all those guys, too.
Remember what I said. Don't get caught.
Ha, oraya şu an giremiyoruz. Okey, anladım.
People don't like Roxxon Plaza. They
Eyvah. Fark edildik.
might not be alone.
Tamam.
Sweeping the area.
Ee, çok güzel de.
Huh? What was that?
Elektrik çarptı değil mi?
Underground's packing some serious new firepower.
Normal. Benim seni öldürebilmem için şuraya atlamam lazım. Ya sikerim hocam ya aman. Oo dur. Arkadaşlar sıkıntılı adamlarmış, pardon. Al bunu götüne. Gel.
Hi, Ganke.
Just calling to make sure you're not hurt, or, you know, dead.
Gel.
Ha!
Thanks. Actually got my uncle here helping me.
Alın amına koyayım.
Void worker guy?
Alın. Alın amına koyayım. Al.
Turns out, the Prowler.
Yeter lan.
Long story.
Wait, the Prowler?
Siktir.
The thief who runs around in purple?
Siktir.
Former thief.
Al şarjörü değiştirsin.
We're not partnering. It's just a one-time thing.
Al.
Your uncle's the Prowler. That's a lot, man.
Siktir.
Like, a lot, a lot.
Siktir.
I know.
Anasını.
I gotta go, Ganke. I'll fill you in later.
Bak boşa kullandım senin yüzünden özelliğimi, skillimi. Siktir. Bir tık galiba öldün hocam.
Be quick about this, nephew. I'm trying to shut down cameras and alarms. More coming.
En başta da ben bunu yapabilirdim ki.
Break the wires above the fan and it should stop.
Thanks. Dang. I gotta keep him in place somehow.
Bunu bir de böyle sabitlememiz lazım.
Yes. Now for the wires.
Ağzına sıçayım. Yeter artık, güç kullanmak istemiyorum ben ya. Ha. Piç kup. Piç kup. Piç kup.
Battery needs a charge.
Tamam. Piç kupladıysan hadi siktir gidelim.
Please don't explode.
Hocam fazla voltajda anasını sikme telefonun yalnız.
Nice. Okay. Camera, video. Here it is.
Anasını satayım ya.
Okay. Core dump's a two-person job. You start to override here, I confirm it there. Step one in wiping Nuform from existence.
Any regret? Destroying the thing you made?
Bu arada öldü galiba ya da ölecek.
You see what made me, right? Let's make the world safer.
Bu bizim az önceki dallama değil mi?
Ready?
Ben ona benzettim şahsen.
Ready.
Triggering override in three, two...
Ya da o elektrik tesisatını, tesisatını düzelttiğimiz yere benzettim.
Man.
That wasn't me!
Industrial sabotage, Rick? Really? No one's gonna care about a few sick people uptown or a dead engineer.
Aha.
You're just the cost of doing business.
No! No, no, no!
I can stop it! I can stop this!
No! No! Rick! Rick, no!
Hepsini çıkaramazsın yalnız hocam.
Someone else is in there. Find out.
Aha.
Rick was trying to save people, and Krieger killed them. I have to finish what they started.
Rick Mason'ı öldürmüşler.
Uncle Aaron, can you unlock the reactor shielding from where you are?
Anladım.
Why? You got your phone. Now let's leave.
That reactor killed my friend. It needs to be shut down, permanently. I need your help, Unc.
Tamam.
Please.
Ay anasını satayım. Heh.
Uh, Uncle Aaron?
Okay. Stand back.
Heh.
Thanks, Unc. Just like the generator outside!
Al. Ananın, ananın, ananın.
Only you!
What are you doing?
Bu biraz daha.
Miles, stop! Miles, you all right? You gotta get out of there, man. Can you move?
Aha.
Yeah.
Go down that hallway, now!
Evimizden elektrik sıçrıyor şu an. Öleceğiz galiba.
I feel real bad right now. It's like it's tearing me.
Oba.
I can't.
Aha.
Phone. I can't hold the energy.
Fazla voltajdan yarrağı et telefon.
Miles, talk to me, kid.
O ne lan?
You all right?
Telefonu al.
I feel like I just got dropped out of a plane. But at least the reactor's disabled.
You're almost out.
Uh, I really needed that phone. Now what am I gonna do?
Come on, kid.
Ee, bu kadar mıydı?
I can't get to you before Roxxon does.
Aha.
Stand down! We're taking you into custody!
Lan hepiniz mi akrobatik hareketlere sahip olursunuz ya?
They've got orders to capture you.
Why? What do they want?
Study you, interrogate you. Don't know, don't care.
Hepiniz mi ya?
Just don't let them.
Ay sıçayım. Aslında bizim elektrik elektrik patladı değil mi? Az önce bizim elektriğimiz patladı değil mi? Yani teoride baktığın zaman bizim devamlı olarak aslında ee, elektrik saçıyor olmamız gerekmiyor mu?
Stay out of this, Spider-Man!
Aslında gene yanlış kullandım ya. Al.
Ah, damn it!
Sonunda istediğim gibi kullanabildim ya. Tamamdır.
Miles, I just got booted from the system. Give me a minute. I'll get you out of there.
Siktir git buradan hadi şimdi. Üf. Nereye vurayım hocam?
Let's go, before more of them show up.
Aha.
Whoa. That was super cool cloaking tech.
Daha yeni mi geliyorsun götüm?
How does it work?
Aha. Eyvah.
You take the left, I'll take the right.
Dananana.
This is bad, Miles. Real bad.
Hadi takılın bakayım.
Don't worry, we can take these guys.
Aa.
Oh, I ain't worried about that. I'm worried
Aynı adamı da dövmeyelim oğlum.
on Krieger's short list now.
Sizin ağzınıza sıçayım ben. Siktir git buradan. Siktir. O siktir yumruğu hocam bak. Siktir git deme yumruğu. Hoppa. Ağzına sıçtım.
That one felt good.
Bu da siktir git hareketi. Bu da ağzına sıçtım hareketi. Bak öyle yapmayacağım, böyle yapacağım. Tabi dilersen şöyle de yapabilirsin.
The X train will be passing by.
Senin öyle skill'lerin yok ama yapacak bir şey yok yani.
You'll see.
Benim var hala.
Just keep fighting.
<laughs> Şimdi bak amına amına siktir. Siktir. Yere yat.
Sorry, trade secret.
Ah siktir, yanlışlıkla kullandık ya. Ya geri aç geri. Amına koyayım. Belli bir yerde bıraktığım zaman bari hani lootlama olayı da olsaymış bari.
Okay, train's almost
Sonra kullanmaya yönelik. <clears throat> Siktir.
through the hole. Hurry!
Ben gidiyorum.
You need to lay low. Don't trust anybody, and don't take off that mask.
Hocam anınıza koyayım.
Wait till Roxxon finds a better time.
Şehrin anasını sikmişsiniz.
Can't lay low. I still need to find Phin.
Your friend's the Tinkerer. No wonder you care so much about this.
It's not just that. I'm... Protecting New York is my job.
<clears throat>
Use Phin. Tell her you want to join the underground.
De.
You just told me don't take off the mask.
Don't tell her you're Spider-Man.
Aa, mikrofon kapalıken bana sesleri alıyor mu ama? Oo, ya verdik o zaman.
Go to her as a friend.
No, she's too smart for that.
Yok lan almıyormuş, tamam, o vurduğum için pıt sesini alıyor galiba.
You'd be surprised. People get stupid when they care about someone.
Tak diye vuruyoruz ya.
Like you're being stupid now.
Arizona kertenkelesi, Manitoba,
If I told her the truth.
I told your dad the truth.
Illinois, Alaska var.
Thought he'd have my back. Hoped he would.
Bayağı yere gitmişim hocam, baksana hepsi plakasını bile almışım yani.
My brother. Instead, he cut me out. If I kept my mouth shut, maybe I'd still have a family. You know what you have to do.
Ben bu aile sevdasını anlamıyorum bu oyunlardaki ya. Aha.
Spider-Man'de olsan kaçak trene binmeye çalışıyorsun tabi.
Okay. I should call Phin? No, no.
Yeni bir suit açıldı mı lan?
I've got time to check on the city. Yeah.
Level up diyor. Bir skill points'imiz olmuş.
Miles, you know how many followers you've gained since the app went live? It's crazy!
Yeni yeni şeyler ekleniyor bu arada, evet.
And I've been running some numbers, and I know you said no to ads before, but maybe we could reconsider.
beş yıl daha aldık.
No.
Right. No, uh, of course not.
Suit ve gelmemiş ama e, iki tane skill points'imiz var şu an. Bu neymiş? Tamam, bunu açabiliriz. Hadi bir de bunu açalım.
I'm just saying.
Ve bugünlük de bölümümüzün burada sonuna gelelim.
So did you find Phin's phone?
Zaten kayıt otuz dakika gelmiş.
Yeah.
Evet, hocam izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.
But, uh, he melted after I absorbed energy from a Nuform reactor.
Oyuna abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok Miles Morales'ın devamının gelmesi için beğenmeyi ve yorumlardan bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize bakın, hoşça kalın.
What? How are you not dead?
Sağlıcakla kalın.
Felt like I was for a minute there.
Hop kapatalım.